Merhabalar. BİM'den aldığım düdüklü tencere setini tanıtmak istedim size. Berlin marka. 7 litre ve 3,5 litre olmak üzere iki tane tenceresi var. Ben kutusu da şu şekilde ben açmıştım. 7 litresi burada. Böyle bir kapağımız var. Bu da 3,5 litre. Bu kapağını kapattıktan sonra arkadaşlar dikkat etmemiz gereken, yani ben daha çok korktuğum için bundan iyice araştırdım. İlk ocağa koyduğumuzda burası bu şekilde kalıyor. Daha sonra kaynamaya başladığında zaten buradan bir hava çıkıyor. Buraya böyle kapatıyoruz şu şekilde ve altını iyice kısıyoruz. Daha sonra hani süresi dolduğunda da piştiğinde de yemeğimiz kapatıyoruz altını. Ya dilersek aslında en sağlıklısı soğumasını beklemek. Vaktimiz de yoksa bu şekilde buradan havasını çıkartıyoruz iyice. Gerçekten çok tehlikeli. Daha sonra da kapağını açabiliriz.